Polis haftamız kutlu olsun.
10 Nisan Polis Haftası etkinlikleri çerçevesinde güvenlik güçleri kan bağışında bulundu. Kahramanmaraş İl Emniyet Müdürlüğü binası önünde Kızılay tarafından kan bağışı çadırı kuruldu. Kahramanmaraş İl Emniyet Müdürlüğü çalışanları Kızılay kan bağışı aracında kan verdiler. İl Emniyet Müdürü Metin Aşık burada yaptığı açıklamada kan vermenin önemine değinerek toplumun huzuru ve güvenliği için tüm gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz diye belirtti.
Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun 168. yıl dönümü münasebetiyle burada vatandaşlarımızla birlikte polis teşkilatımız birlikte kan vermeye davet ediyoruz ve onun için burada bulunduk. Biraz önce içeri girdik birlikte, arkadaşlarımız kan vermeye başladılar. Biz toplumun örnek insanları olarak vatandaşlarımızın kan vermeye davet ediyoruz. Kan hayat kurtarır. İnsanların en acil olduğu zaman rahatsızlıkları, trafik yaralanmaları veya herhangi bir şekilde ameliyat esnasında kana ihtiyaç vardır ve çok yoğun bir kan talebi oluyor. Bunun için de devamlı bağışçıların kan vermesi toplum için çok önemli bir ayrıntıdır. Biz bütün vatandaşlarımızı kan vermeye davet ediyoruz. Ben huzurlu, sağlıklı, en önemlisi kan bağışı yaparak sağlıklı, huzur içerisinde yarınlar diliyorum.